Temiz bir rızk, helal bir rızk bir mümin için en ciddi saadet sermayesidir. Mümin ibadetinden zevk almak istiyorsa, duası kabul olunsun istiyorsa, kıyamet günündeki hesabı kolay olsun istiyorsa, rızkının mutlaka ama mutlaka helal olması, temiz olması lazım dedik. İbadat-ı taatta huzurun ve bereketin, gönül bereketinin ana kaynağıdır helal rızık. Onun için selefimiz bu konuya çok ciddi titizlik göstermişler. Hani Anadolu tabiriyle kılı kırk yarmışlar. Çok ince elemişler, sık dokumuşlar ve ve halal rızk için ellerinden gelen gayreti sarf etmişler. Hatta veli olabilmek için, Allah dostu olabilmek için o kadar ki aç kalmışlar. İmam-ı Şarani Hazretleri diye bir zat var da günümüzden hayli zaman evvel yaşamış, dört yüz elli yıl kadar evvel yaşamış, Kahire'dedir kabri şerifi, ziyaret, ziyaret, ziyaretgahtır. Mevlana'mız gibi böyle çok ziyaret edilen ve çok meşhur bir alimdir. Onun bir eseri var, Tembihül Muhterrin diye. Sahabenin ahlakından, selef ahlakından bahseder değerli kardeşlerim. Bazı hak dostları diyor, halal rızık bulamadıkları için kendi devirlerinde ot yerlerdi. Yeşil ot yiye yiye derisinin rengi yeşile dönen insanlar bilirim diyor. Benim üstadım diyor İmam Şarani Hazretleri, benim üstadım Abdülaziz Debbağ Hazretleri, yiyeceği herhangi bir şeyi geriye doğru yedi el kontrol eder. Yedi el eğer halal geliyorsa öyle yerdi. Ben diyor onun yaptığını yapmaya çalışıyorum. Cenab-ı Hak Hazretleri aynı kerameti bana da lütfetti. Ama ben onun bulabildiği kadar bulamıyorum. Üç el kontrol ediyorum. Eğer üç el temizse yiyorum, üç ele razı oluyorum diyor. Bundan dört yüz elli sene kadar evvel Kahire gibi mühim bir İslam şehrinde.
Niye? Niye bu kadar hocam diyeceksiniz? Çünkü veli olmuşlar, veli kalmak istiyorlar. Veli olarak yaşamak istiyorlar. Ta Hazreti Ömer devrinde Cenab-ı Ömer kendi halifeliği döneminde şişman bir zatı gördü diyor. Böyle göbekli bir zatı gördü. Kitaplarımız kamçısıyla göbeğine dürttü. Bu kadar halal rızkı nerede buldun da bu göbeği bu kadar büyüttün dedi diyor. Hazreti Ömer dönemi. Ya onlar bile onlar bile yerine göre şikayet etmişler ve de Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından çok kısa süre sonra, bakın aslında Ramazan-ı Şerif bir ay, böyle siz gençlerle, değerli kardeşlerimle her gün kısa kısa olsa sohbet etmeli de bu konuları rahat tahlil etmeli. Hem kendimiz için hem siz kardeşlerimize faydalı olabilmek için. Bu, bu konuştuklarımız önce kendimize nasihat biliyorsunuz. Önce kendimize vaaz ediyoruz. Sonra siz değerli kardeşlerimize faydalı olmaya çalışıyoruz. Rabbim rızasına uygun kılsın. Sahabeden bir zat diyor ki, biz kainatın efendisinin sağlığı döneminde Resulullah hayattayken kim olursa olsun alışveriş etsek alış, aldırış etmezdik diyorlar. Kimden? Tanıdık, tanımadık, bildik, bilmedik, girerdik bir dükkana, alışverişimizi yapar çıkardık. Ama bir sahabi söylüyor bunu. Resulullah'ın vefatından sonra insanlar yavaş yavaş bozulmaya başladılar. Ve biz diyor bugün artık seçerek alışveriş yapıyoruz. Seçerek. Asr-ı Saadet'ten, yani Asr-ı Saadet'in içinde demek lazım. Gene Hulefai Raşidin döneminde ama bu. Yani sahabe-i kiram hayattayken. Şimdi bir İslam beldesinde, Konya'da, Kayseri'de, Erzurum'da, Sivas'ta fark etmez, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, hele hele Anadolu'da geliyor elin Yahudisi dükkan açıyor. Geliyor elin Hristiyanı, hem de İslam'a düşman olan bir marka, Yahudi'yi destekleyen, yerine göre müminlerin kanını emen bir marka geliyor, kendi öz adıyla dükkan açıyor, market açıyor, alışveriş merkezi açıyor, şunu açıyor, bunu açıyor. Müslümanlar da gidiyorlar oradan rahatlıkla alışveriş yapıyorlar. Yani diyeceksin ki hocam aslında yerlisi mi yaman, yabancısı mı yaman onu da bilmiyorum. Onda da haklısınız. Onda da haklısınız. Doğru. Yani yerli, işte şu geçtiğimiz hadiseler mesela gösterdi meseleleri. Yerli İslam düşmanlarından mı alışveriş edeceksiniz, yabancıyı mı tercih edeceksiniz? Şaşırıyorsunuz. Şaşırıyorsunuz. Ama ben kardeşiniz olarak, hoca kardeşiniz olarak rızkımızın o yönüyle de halal olması için alışveriş yaptığımız yerleri hele hele gıda maddelerinde değerli kardeşler, hele hele gıda maddelerinde çok dikkat etmemiz lazım. O etler O tavuklar, ne bileyim, hadi sebze ve meyve belli. Üreticisi şöyle veya böyle de olsa elma elmadır, domates domatestir. Yani tabii onda da temiz eli tercih etmek lazım. Bak ne dedik? İmam-ı Şarani Hazretleri veli kalabilmek için üç el kontrol ediyorum diyor. Mesela ekmek alıyor. Fırıncıyı kontrol ediyor. Unu satanı kontrol ediyor. Bir geriye daha gidiyor. Buğdayı tarladan kaldırana belki dikkat ediyor. Böyle üç el bulursam o ekmeği alıyorum demek istiyor. Veya işte toptancısı her neyse. E hocam bütün bunlar tesir eder mi insana? Bana ne, ben paramı veriyorum da alıyorum. Canım kardeşim, eğer bir suyun kirli bir borudan akıp geldiğini görsen içmek istemezsin. Tıpkı onun gibi. Tıpkı onun gibi. Veya bir nehire senin suyu aldığın yerden elli metre, yüz metre yukarıda kirli sular eğer dökülüyorsa, çok özür diliyorum, kanalizasyon dökülüyorsa, tabirimi bağışlayın, o suyu içmek istemezsin, bahçende bile kullanmak istemezsin, hayvanlarına bile içirmek istemezsin. E kendimiz niye karışık olanını, niye bulanık olanını alalım? Rabbim bizim yardımcımız olsun. Rabbim bizim yardımcımız olsun. Ama dikkat edelim, dikkat edelim, dikkat edelim. Şimdi mesela çalışanlar, gayret edenler son zamanlarda daha çok bu konuda titiz davranmaya çalışıyorlar. Efendim bir helal et mesela çalışması, bir sertifika. Ama elin oğlu o onu da öyle öyle sahtekar, eğer ruhunda, cibilliyetinde, kanında sahtekarlık varsa onunla da insanları öyle aldatıyor ki, öyle kandırıyor ki. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Ben bundan beş altı yıl evvel Avrupa'ya gittiğim zaman bir kardeşimin evinde kaldım da, hocam dedi bana, benim annem dedi, annemle babam altmış sekizde Avrupa'ya, Almanya'ya gelmişler. O günden bugüne babamın kestiği etin dışında annem bir lokma et yememiş burada dedi. Gıpta etti. Hayran oldu. Ne güzel. Bunlar, bunlar çok önemli şeyler. Dün ben size anlattım. Burada olan kardeşlerim biliyorlar. Ebu Bekir'in Sıddık radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri bir adet hurmayı çıkarmıştı ve demişti ki canım pahasına olsa çıkarırdım. Niye? Çünkü, çünkü onlar takılırlar, onlar bozulurlar, onların bünyeleri kaldırmaz, onlarda korkunç bir rahatsızlık, hastalık meydana getirir o tip şeyler. Evliyaullah da böyle, Evliyaullah da böyle. Şu Mevlana'mız var ya, kurbunda, gölgesinin altında vaaz ettiğimiz, namaz kıldığımız, komşuluğunda, camisinde bulunduğumuz Mevlana'mız var ya, sabahleyin gelir, Gençler bunları duymalı ve bilmeli de gönlümüzde yer etsin. Biz de hayatımıza ona göre, ona göre yön vermeye, yol vermeye çalışalım inşallah. Sabahleyin mescitten çıkar, eve gelir, annemize, hanımına sorarmış. Hanım, bizim için bugün kahvaltıda ne var? Eğer derse ki annemiz, Mevlana Hazretlerinin hanımı, efendi bugün sadece ek, kuru ekmek var, su var, tuz var kahvaltı yapmak üzere. Mevlana Hazretleri tebessümle gözlerinden yaşlar dökülür, memnun olur. Bugün bizim evin mutfağından Resulullah'ın mutfağının kokusu geliyor dermiş. Ama derse ki işte bugün şu var, şu var, şu var, peynir var, zeytin var, birkaç çeşit nimet sayacak olursa, bugün bizim et, evin mutfağından Firavun'un mutfağının kokusu geliyor diye buyururmuş koca Hazret. Ya niye, niye asırlara mal olmuş Mevlana olmuşlar? Böyle yaşadıkları için. Niye yedi yüz yıldır Hazreti Mevlana denilmiş, dedirtmiş, bugün isimlerinin nuru afak alemi niye tutmuş? Niye Cenab-ı Hak Hazretleri bu güzel ismi başkasını değil de onları yaşatmış? Allah dostlarını, İmam-ı Azamlar, İmam-ı Şafiiler, İmam-ı Malikler, Ahmed İbni Hanbeller, Mevlana'lar, Abdülkadir Geylaniler, Cüneyd-i Bağdadiler, niye onlar yaşamışlar? Hayatlarına dikkat ettikleri için. Allah ile aralarını iyi tuttukları için Allah onların adını yaşatmış. Bize de Rabbim hayırlı ad ve hayırlı yad bırakmayı nasip etsin inşallah. Bu lafla olmaz. Bu ortaya konulan yaşantı ile olur değerli kardeşlerim. Yoksa, yoksa unutulur. Hani Anadolu tabiriyle yerinde yeller eser geçer.